15 dakika kadar kısa bir süre içerisinde hani böylesine geniş bir konuyu vermek mümkün değil fakat benim amacım biraz farkındalık yaratmak ve aslında yüzeysel de olsa size bir sonraki araştırmanızda yetecek bazı püf noktalardan bahsetmek. Tamam, kaymıştır herhalde o yüzden. Tamam. Biliyorsunuz etkinliğin official hashtag'i Android Dev Days. Şu titremeye bakayım hemen. Ha, oraya bastığımdan dolayı oluyor değil mi? Ben o zaman şöyle bir yerde durayım. Tamam. Biliyorsunuz etkinliğin official hashtag'i Android Dev Days ve benim Twitter username'im. Eğer eleştirileriniz olursa çok sevinirim. Konuya dönersek, bu sefer de şey çalışmıyor. Burada anlatmam gerekecek o zaman. Böylesine geniş bir dünyada bugün böylesine yelpazede bir kullanıcı deneyimi geliştirme üzerine çalışma yapıyor olacağız. Fakat fark etmemiz gereken kullanıcı sözünün geçtiği yerde kullanıcı araştırması olmazsa olmazımız. Dolayısıyla bizim temel anlamdaki amacımız kullanıcının hedefleriyle business'ımızın hedeflerinin kesiştiği noktada ustaca yürüyebilmek. Bunu yapmak gerçekten kolay olmayacak ve bunu yapmak için de en önemli adımımız kullanıcıyı tanımak olacak. Bugün temel anlamda konuşacağımız usability aslında ürünümüzün tüm kullanıcılar tarafından rahatlıkla kullanılabilmesi demek oluyor olacak. Kullanıcı deneyimi tasarlamak çok tartışılan bir kavram. Kullanıcı deneyimi zaten var olan bir şey. Bizim de kullanıcı deneyimi daha iyi hale getirebilmek için çalışmalarımız sürüyor olacak. Dediğim gibi ilk amacımız kullanıcıyı tanımak. Bunu nasıl yapabiliriz? Kullanıcının hedefleriyle business'ımın hedeflerini nasıl birleştirebiliriz? Bunun cevabı burada. Kullanıcıya birebir giderek araştırmalar yaparak kullanıcının amaç, beklenti ve motivasyonlarını öğrenmemiz gerekiyor. Ve bunları da personalar haline getirip tüm üründeki herkesin aslında ben kullanıcıyı tanıyorum yalanının arkasına sığınmak yerine gerçekten kullanıcıyı görmüş, kullanıcıyı araştırmalarla ürününüzü doğrulamış bir şekilde ilerlemeniz lazım. Peki halihazırda biz bu kullanıcılar hakkında ne biliyoruz? Kullanıcıların %69'u alışveriş yaparken telefonlarını kullanıyor. Yani sizin gibi ofiste veya başka bir noktada değil, çok farklı konseptlerde kullanımlar var. Veya %84'ü televizyon izlerken mobil cihazlarını kullanıyor. Ve hatta %39'u lavaboda telefonlarını kullanıyor. Veya şöyle düşünebilirsiniz, %61'i de lavaboda kullanmadığını söyleyerek yalan söylüyor gibi. Dolayısıyla aslında kullanıcıyı tanımak ve buna göre bir tasarımla ilerlememiz lazım. Hangi noktada kullanıcı hangi hareketleri yaptığını bilerek o noktalara çözüm arayışında ortak olmanız gerekiyor ve bu haritayı yani yaptığınız araştırmalar sonucunda ortaya çıkan verileri Kullanıcı deneyim haritası üzerinde birleştirebilirsiniz. Genelde bir yanılsama var. İnsanlar bir ürün yaptığında hani size ürüne kullanıcı ana sayfadan girdi, şunu yaptı, bunu yaptı şeklinde ilerlerler. Fakat kullanıcı deneyim haritası servis öncesi, servis ve servis sonrasını kapsamakta. Yani kullanıcı hangi deneyim ve beklentilerle ürününüze geldi, ürününüzde hangi deneyimleri yaşadı, ürününüzü kullandıktan sonra hayatında neler değişti? Yani Business Model Canvas biliyorsunuzdur eğer aranızda yatırımcılar varsa. User Experience'ın Business Model Canvas'ı da Customer Journey Map oluyor. Dolayısıyla sağ altta linkler paylaşıyorum ayrıca. İncelemek isteyenler o linkleri takip ederek kaynaklara ulaşabilirler. Peki bu noktadan sonra artık tasarım demeye başlayabiliriz. Yani kullanıcımızı tanıyoruz, ürünümüzün hangi farklılıklar yarattığını biliyoruz ve bunu tasarlamamız lazım. Tasarım da bilinenin aksine aslında Photoshop'ta başlamıyor. Öncelikle bir eskiz yani sketch yapmamız lazım. Sketch'in önemi nedir dersek, sketch aslında tasarım biliyorsunuz saatler sürebilen, belki günler süren bir aktivite. Sketch'te aslında 10 saniye içerisinde 10 farklı sketch yapabilirsiniz. Bunun için tasarımcı olmanıza gerek yok. Hatta şöyle söyleyeyim, sketch'in böyle bir görünümü olması kesinlikle yanlış. Yani ayrıntı değil, sketch aslında karman çorman fikirler yumağı. Yani siz daha tasarım için günlerinizi harcamadan farklı konseptleri onar saniyelerle deneyebilirsiniz. Bir bakarsınız Pinterest stili olsa nasıl olur, farklı olsa nasıl olur gibi. Sketch'in ayrıca bir başka durumu da olabildiğince fazla olması. Yani dediğim gibi öyle bir sketch yapmanız gerekiyor ki 30 saniye sonra baktığınızda o sketch'ten siz bile bir şey anlamıyor olmanız lazım. Olabildiğince hızlı farklı varyasyonları deneyen bir yapıda ilerlemeniz lazım. Ardından sketchleri wireframe haline çeviriyoruz. Wireframe'de aslında mimarların blueprint dediği yapının tasarım dilindeki hali. Bunu bir nevi şey düşünebilirsiniz. Bir mimarın ya bina yapmışız da giriş kapısını unutmuşuz demesi gibi bir şeyi önlemek için olan bir durum. Wireframe'de aslında Sketch'te konuştuğunuz, ekip arkadaşlarınızla konuştuğunuz ayrıntıları bir öteye getirme haliniz. Bu da oldukça basit. Örneğin Mockups ya da Balsamiq.com gibi sitelerle sürükle bırakla bir mobil uygulamanın wireframe'ini yapabilir ve aslında hatta bu wireframe'lerin şuraya tıkladım buraya git gibi prototiplerini bile oluşturabilirsiniz. Wireframe neden önemli? Çünkü en basitinden Flipboard'u biliyorsunuzdur. Herkesin aslında tüm freelance çalıştığımda da Flipboard gibi mükemmel bir uygulama yapmak istiyoruz gibi şeylerle insanlar gelebiliyor. Aslında Flipboard'un gördüğünüz gibi 2000'in üzerinde wireframe çalışmasının ardından ortaya çıkmış bir mobil ürün olduğunu tekrar düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bazen görsel tasarımdan önce fonksiyonelite anlamında ayrıntılı taslaklarımıza da vakit ayırmamız lazım.
Yalnız gördüğünüz gibi wireframe'in bir sorunu var. Orada sarı bir kutu var, yanında mavi bir şeyler var. Yani kullanıcının gözünde bunlar tamamen anlamsız. Yani bunu bir kullanıcıya götürseniz nasıl olmuş sistem dediğinizde hiçbir şey anlamayan gözlerle size bakabilirler. Bu noktada da mockup devreye giriyor. Fonksiyonel olarak işlevin nasıl olması gerektiğini karar verdiğinizde artık o gri garip kutuların yerine gerçek içerikleriniz alıyor ve bu noktada prototip haline getirebiliyorsunuz. Peki bunlar gerçekten de bizim böylesine bir mobil arayüzde <laughs> selamlar. Böylesine mobil arayüzler tasarlamamıza imkan veriyor mu? Tabii ki de hayır. Dediğim gibi sizin aslında öncelikli olarak fonksiyonelite konusunda hemfikir olmanız lazım. Ardından bu fonksiyonelitenin cihazlara nasıl yansıyacağı konusunda işlememiz gereken yöntem developer'ın yanına oturmak. Bir tasarımcının developer'ı tanımadan tasarım yapması, developer'dan veri alışverişi, bilgi iletişimi olmadan ilerlemesi imkansız. O size bazı yönler söyleyecek, bazı teknolojik imkanların varlığından anlatacak ve sizler de bunun ardından nasıl bu interface'e yansıtırız kısmında çözüm arıyor olacaksınız. Ayrıca tasarımın böylesine bir ekranda mobil arayüz tasarlanması imkansız. Şöyle düşünün, iPhone'un çözünürlüğü 640'a 1136 fakat elinizde tuttuğunuzda 320 piksel genişlikte görüyorsunuz. Yani cihazı aldığınızda bazen 1,5 katı, 2 katı, bazen cihazı 30 santimde tutarken oturduğunuz bilgisayara yarım metre uzaklıkta olabiliyorsunuz. Elinizde değil. Dolayısıyla bilgisayarınızda böyle bir deneyim hazırlamanız oldukça zor. Bunun için de çeşitli araçlar var. Yaptığınız tasarımı anlık olarak mobil cihazınızda görüntüleyebilirsiniz. Eğer Photoshop kullanıyorsanız, romantik oldu öyle kalsın öyle. <laughs> Photoshop kullanıyorsanız örneğin Skala Preview uygulaması ile birlikte yaptığınız interface'i anlık olarak cep telefonunuzda görebilirsiniz. Yani Photoshop'ta oraya bir şey yazarken mobil uygulamanızda da bunun yansımasını görüyor ve atıyorum elinizde o an bakıp tasarlama yapabiliyorsunuz. Eğer Apple kullananlar varsa aramızda burada da benim de kullandığım Sketch ve in-app olan Mirror uygulamasını öneriyorum. Yine aynı şekilde yaptığınız tasarımların birebir anlık olarak telefonunuza düşmesini sağlıyor. Ardından yaptığımız tasarımlar direkt kullanıcıya yazılımcıdan önce bir takım testlere gitmesi gerekiyor. Yani atıyorum Flinto veya InVision gibi tool'lar aracılığıyla şu an Sketch'in tasarıma çevrilmesi var. Örneğin resimlerini çekiyorsunuz veya hazır PNG dosyaları alıyorsunuz. Ardından Bu PNG'lerin atıyorum geri butonunu işaretleyerek buraya bastım, 3 nolu PNG'ye git gibi çeşitli şeylerle çalışıyormuş numarası yapan uygulamalar yapıyorsunuz. Yani atıyorum developer'ın birkaç ay boyunca hazırlaması gereken animasyonları siz tasarımcı olarak hiçbir kod bilginiz olmadan 10-15 saniye içerisinde, hatta şöyle söyleyeyim, ben bunları söylerken bir prototip yapıldı bile arkamda. Bu kadar hızlı sizler de prototip yapabilir ve kullanıcılarınızdan testiyle birlikte geri dönüşleri alarak gerekli hatalarınızı düzeltebilirsiniz. Yani bir şeyin yazılımcıya gitmesi son noktada olması gereken bir şey. Peki tasarlama kısmını nasıl yapacağımızı biliyoruz ama burada bir önemli diğer nokta kime tasarlıyoruz ve bu tasarladığımız kişiler bu cihazları nasıl kullanıyor? Yapılan bir gözlemle birçok insanın tek elle veya çift eliyle veya texting yaparken kullanımlarını görüyorsunuz. Bunlar oldukça büyük kırılımlar. Ayrıca hatta ortadaki çift elle kullanıma dikkat ettiğimizde insanlar farklı elleriyle bile çift kullanış yapıyor. Yani ortada binlerce kullanım çeşidi var. Dolayısıyla bu kullanım çeşitlerine direkt odaklanmamız çok zor ama fark ettiniz mi bilmiyorum, insanların %75'i tek elle kullanıyor. Yani bizim de 7 milimetre kare demek istiyorum burada. 7 milimetre kare öyle bir öneme sahip ki artık mouse'da piksele değil, elimizde 7 milimetreye tıklıyor oluyoruz. Normal bir insana baktığımızda biz şu an mouse'a göre tasarlama yaptığımızda bir bebeğin bile tıklayamayacağı alanlar oluşturuyoruz. Burada önemli olan bir basketbol oyuncusunun kadar tıklayabileceği tasarımlar yapmak değil ama average bir insanın 11 milimetre karelik bir elinin olduğunu ve bu elin de tıklayabileceği alanın 7 milimetre kare olduğunun bilincinde bir tasarım yapmamız lazım. Örneğin böylesine bir tasarımın yenilenmiş hali bu şekilde olması gerekiyor. Ve mobilin bazı süper güçleri var. İnsanların bilgisayarların üzerinde yapamayacağı şeyler. Biz de gerekli gesture'ları kullanıcılara daha iyi imkanlar, o küçük cihazlarda yapabildiklerinin daha üstüne özellikler katmak için gesture'ları kullanmamız lazım. Birçok kişinin de oraya gesture koyalım, şunu şöyle yapalım gibi şeyler yerine aslında gesture'ların da nerede nasıl kullanacağına dair çeşitli teknikler var. Bu konuda da sağ alttaki kaynaklardan ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Biraz yüzeysel geçmem gerekiyor. Bir başka durumsa design pattern.
Artık bir şeyleri yeniden keşfetmemize gerek yok. Birçok problem daha önce defalarca karşılaşılmış ve bu problemlere ortak çözümler geliştirilmiş. Eğer siz uygulamanızda hiç kimsenin kullanmadığı bir pattern oluşturayım, farklı bir çözüm uygulayayım dediğinizde bu çözümü ayrıca eğitmek zorunda kalacaksınız. Dolayısıyla bazen serin sularda ilerlemek çok daha faydalı olacak. Birçok insanın kullandığı design patternları tasarımlarınızda uygularsanız bu tasarımlar öğretilmesi gerek olmayan tasarımlar olacak. Örneğin Android'in design patternlarından menünün açılması ve menüye basıldığında interface'in güncellenmesi gibi. Veya hepimizin bildiği tam sayfa bir görsel varsa iki elimizle ona zoom yapıp zoom out yapabilmemiz. Bunlar aslında birer design pattern ama dikkat etmemiz gereken şey her design pattern her platform için değil. Platformlar da kendine has design patternlar içeriyor. Örneğin solda bir iPhone tasarımının sağda Android haline geçirilmişi. Görüyorsunuz en basitinden Android'in fiziksel bir geri butonu olduğundan dolayı iPhone tasarımlarında geri butonuna ihtiyaç duyulurken iPhone'da bunu Android'de bunu duymayacaksınız. Veya logonun sola yapışık halde menüyü tetikleyen bir interface'in olması. Başka ne diyebilirim? Örneğin aksiyon barın iki tane solda biliyorsunuz Android'in altta bir menüsü var. İki tane menünün alt alta olmasının kullanıcının yanlışlıkla tıklaması neden olacağından dolayı menünün üste alınması gibi bunlar aslında her platformda farklı nedenlerden dolayı yeni tasarım çözümlerini ortaya çıkaran şeyler. Eğer bir Android tasarımını iPhone tasarımının aynısı olsun diyen bir tasarımla çalışıyorsanız tekrar sorgulama yapmanız gerekiyor bu konuda. Bu noktadan sonra biraz daha şeylere, püf noktalara odaklanmak istiyorum. Örneğin uygulama açıldığı anda uygulamanın ne olduğunu bilmeden kullanıcıdan izin almak yerine izinleri bahanenizle istemeniz gerekiyor. Biliyorsunuz örneğin Son Swarm uygulaması kullanıcıya location'ını açtığında ne fayda sağlayacağını söyleyip ardından izin istiyor. Veya kullanıcının böyle bir klasik var. Uygulama açıldığı anda bir tutorial çıkıyor ve şu şurada bu burada siyah üzerine yapılan bir şey. Yaptığınız aslında kullanıcıya bir beyin testinden farklı bir şey değil. Hafıza testinden farklı bir şey değil. Kullanıcıyı test etmenize gerek yok. Böyle bir şey belki 5 saniye sonra unutulacak bir şey. Onun yerine vakti gelince kullanıcının ihtiyaçlarına uygun minik pop-up'lar, minik eğitimler çıkartabilirsiniz. Veya bazen biliyorsunuz yazılımcıların en önemli hedeflerinden biri uygulamanın hızlı olması. Ama bazen hızlı olamıyorsan hızlı olduğunu hissettirebilirsin, hızlı olduğunu sandırtabilirsin. Örneğin burada görüyorsunuz bir yorum yapıyor. Yorum yaptığı anda interface'e yorum düşüyor. Fakat aslında henüz database'e ilişki kurulmuş değil. Sizin de burada bir bekleme süresini yorumu interface'e bastıktan sonra ilişkiyi kurarak kaydetme işlemini yapabilirsiniz. Veya burada en ünlü örneklerden biri Instagram'ın. Biliyorsunuz Instagram'da Filtreyi yaptıktan sonra bir editleme başlık girme ekranı geliyor. Aslında Instagram birçok uygulamanın aksine editleme ekranında fotoğrafınızı yüklemeye başlıyor ve siz kaydete bastığınız anda hop fotoğrafın ekranda olduğunu görüyorsunuz. Birçok insan Instagram'ı ilk zamanlarda daha hızlı olduğu için kullanmış. Aslında büyük bir yanılgı. Instagram sadece bir adım öne getirip kullanıcının hızını artırarak bu yaklaşımı sağlamış. Dolayısıyla bazen animasyonları sırf animasyon olsun diye kullanmamıza gerek yok. Buradaki bir takım animasyonlar kullanıcının bir sonraki sayfanın yüklenmesini yavaşlatmak için kullanılmış. Örneğin Google Chrome'da bir linke tıkladığınızda tab yandan animasyon yaparak geliyor. Aslında yaptığı şey bastığınız anda sayfa yüklemek ve bunun ardından sayfa yüklenirken animasyon yaparak sizin beklenme ızdırabını azaltmak. Bir başka durumsa klavye konusunda. Böylesine bir registration formunda gerçekten kullanıcınızı kaçırabilirsiniz. Bunun yerine yapabileceğiniz bir takım aksiyonlar var. Örneğin first name and last name field'larını birleştirebilirsiniz. Full name isteyebilirsiniz. Eğer opsiyonel bir form alanı koyuyorsanız bunu belki koymamanız daha iyi olacak. Ayrıca biliyorsunuz bu formların çoğu yani kullanıcıdan aldığımız tüm veriler input'la alınabilir. Fakat gerçekten input'u keyboard'u ortaya çıkarmalı mıyımı defalarca düşünmeniz gerekiyor. En basiti bir how to uygulaması olan SnapGuide'ın eski tasarımından kullanıcıların sürekli how to yazdığını fark ettiklerinden sonra search field'ın içine otomatik olarak bir how to'yu koymuşlar ve sonrasını yazmalarını istiyor. Ve ayrıca akıllarında olabilecek top kelimeleri de keyword ile input arasında koymuşlar ve kullanıcının daha rahat erişmesini sağlıyorlar. Bir başka yöntem ise her input'a aynı klavyeyi açmamak. Biliyorsunuz inputların type'ları var. Eğer numaralı bir alan açacaksınız veya takvim açacaksınız, buna uygun klavyeleri açabilirsiniz. Şöyle basit bir örnek üzerinden gidersek, örneğin San Francisco arıyorum. Alttan bana San örneği çıktı. Tıkladım. Örneğin buradan daha ayrıntılı search yapmak istediğimde zamanı seçeceğim aralık olarak. Input almak yerine örneğin 15'e basıyorum ya da birazcık kaydırdıktan sonra basıyorum. Bir sonraki dönüş tarihimi aralık seçtiğimde öbür tarihe bastığımda iki aralığı seçti. Örneğin input olarak alabileceğine entire home'u seçtim. Kişi sayısını arttırıyorum basarak veya slider'la fiyat range'ini ayarlıyorum. Bunların hepsi aslında birer input olarak yapılabilecek şeyler. Fakat böylesine yaptığımızda mükemmel bir deneyim ortaya çıkarmış olacağız.
Sunumun sonlarına doğru son birkaç şey daha söylemek istiyorum. Örneğin deneyim bir şeyler eksik olduğunda tamamlanmamış olacak. Dolayısıyla her ayrıntısına kadar deneyiminden sorumluyuz. Örneğin bir hata ya da boş ekranda kullanıcının bembeyaz bir ekran görmesi yerine bir sonraki stepte ne yapması gerektiğine dair yönlendirme yapabiliriz. Veya hata verdiğimizde bunları inputların yanında belki de hatayı o an daha gönder tuşuna basmadan arkada validation'larla, belki farklı regular expression'larla inputların içindeki field'ların doğruluğunu kontrol edebiliriz. Ayrıca tasarım biliyorsunuz kullanıcıya sürekli mesaj vermek ve şu an bir sonraki adımın ne olduğunu söylemekten geçiyor deneyim haritası. O yüzden loading ekranlarını, hata ekranlarını unutmamalıyız. Ve bir yazılımcı mantığıyla böylesine bir hata ekranı yerine kullanıcının gerçekten ne yapması gerektiğini, ne olduğunu ona açık bir dille sunmamız gerekiyor. Sonunda özetle dersek bugün aslında biraz tasarım sürecinden bahsettik öncelikle. Hani araştırmanın öneminden, eskiz, wireframe, mockup, bunların farkı nedir, hangi adımlar, hangi sırayla uygulanmalı ve hangi araçları kullanarak nasıl tasarım yapmalıyızdan bahsettik. Ardından konu çok geniş olduğu için bazı önemli püf noktalardan bahsettim. Dokunmatik, platform farkı, klavyenin öneminden ve bir takım ekstra şeylerden bahsettim. Ve bu 15 dakikaya sığmayan responsive design, mobile first veya multi-device use gibi konularda da umarım sizler araştırma yapıyor olursunuz. Bugün benim temelde söylemek istediğim şey UX'in aslında sanat değil bir bilim olduğu. Yani Mona Lisa gibi yüzyıllar sonra keşfedilecek şeyler tasarlamaz User Experience Designer. O günün şartları altında kullanıcıların en rahatlıkla kullanabildiği daha iyi deneyimler sunmak için çalışır. Umarım verimli olmuştur. Herkese çok teşekkürler.
Araştırmalarınızda renk konusunda çok fazla bir şey göremedik ama renk çok önemli bir faktör değil mi? Yani en çok renkler mavi mesela. Daha çok mavi kullanılıyor.
Evet, bazı şeyleri evet, sunumun kısalığından dolayı biraz şey yapmam gerekti ama örneğin Photoshop'un bir tool'u var. Blindness moda geçirip renklerinizi kontrol edebilirsiniz. Böyle bir şey üzerinde ilerleyebilirsiniz. Bazen hani renk körü birini bulup da ona sormak yerine onun nasıl gördüğünü sana sahneleyecek tool'lar var.
Yok, onu söylemek istemedim. Popüler renkler var.
Yani en çok kullanılan renkler, en çok tercih edilen.
Evet.
Yani daha böyle çarpıcı renkler var. Mesela kahverengi maviden daha
Anladım. Hani sen renklerin anlamlarından bahsediyorsun biraz. Tabii bu da hedef kısmına geliyor. Yani bir ürün satan sitenin ya da bir atıyorum yemek sitesinin neden kırmızı olduğu aslında kırmızının iştah açtığından veya mor kullanan bir rengi daha çok böyle premium algılarda kullanmanız ya da sarıyı biraz daha sahibinden kon mesela ucuzluk algısını oluşturan sitelerde, yani renklerin bir anlamı var. Bunlara göre tasarımlarınızın amacına göre bunu kullanmanız gerekiyor.
bir şey daha soracağım.
Ben herhalde vaktimi biraz fazla aldım. Beni dışarıda çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Hasan Bey'in konuşmasını bölmemiş olayım. Sana da sorudan dolayı hediye söyleyeyim. Çok teşekkürler herkese tekrar.